Evet arkadaşlar, e, ellerinize sağlık. Sabah on e, sporla başladık. Hız, hızımızı alamadık. Üst kat temizliğine e, katıldık. Alt kattan çıktık. E, Halime Hanım, Nuran, e, Olcay Hanım, Ferizan Hanım, Ümit Bey, Esin ve tabii bu tarafta da <laughs> Bahadır Bey devam ediyor.
Gıdını alamadı.
Ee, Sibel'le yorgun düştü, eve bıraktım.
Emine Hanım vardı o.
Ee, başka adını unuttum.
Emine Hanım var.
Emine, Emine evet, e, Sözer arkadaşımız müthiş bir e, çalışma gösterdiler.
Sözel.
Ee, bizden gelen bu dedi, budur dedi Halime Hanım.
Evet, elimizden gelen bu.
Ne dedi? A- Adımız Sıdır, elimizden gelen budur. Ee, gelecek hafta alt katta hobi odasıyla e, satış odası ve de dershane e, ellerinizden öper.
Bekliyoruz.
Mutfak ve tuvalet içinde e, eli uzanan arkadaşlarımız olursa e, bitiririz bu işi.
Ben. Ben.
E, hijyenik hale getirdik. Küçük tamiratlar ve radikal bir temizlik yaptık bugün.
Çok başarılı bir temizlik oldu.
E, misafirlerimizin hizmetine açık.
Ekip çalışması.
Galoşları koyduk, paspası koyduk. Üst kata artık ayakkabılarla çıkarmıyoruz.
Kesinlikle.
E, evet, bizden budur. Çok teşekkür ederiz ilginize.